Uykudan uyanıp birini özlediğiniz oldu mu hiç? Uykunuzu bölen şey birini özlemek oldu mu yani? Attığı mesajları tekrar tekrar okuyup fotoğraflarına defalarca baktığınız, bir kere sesini duymak için her şeyi verebileceğiniz biri oldu mu? Oldu değil mi? Hayatınızın en berbat zamanlarını çok sevdiğiniz biri yaşattı. En çok güvendiğiniz en önce yarım bıraktı, kırdı, incitti. En çok onlar yaraladı değil mi? Her şeye rağmen en çok onlar özlendi yine. Onlar beklendi. En çok onlar için ağlandı geceler boyu uykulu gözlerle. Hiç kıymet bilmediler değil mi? Anlamadılar, hissetmediler. Belki de salağa yattılar. Ya da işlerine gelmedi. Yani bir şekilde kıymetin bilinmedi. Öyle değil mi? Üzülme. Geçecek. Rollerin değiştiği günler de gelecek. Ama o gün onlar için hiçbir şey fark etmeyecek.